Yeni çıkan iPhone on ikilerden birini aldıysanız ya da işletim sisteminizi iOS on dörde yükselttiyseniz, sağ üst köşede çıkan yeşil ya da turuncu noktayı gördüğünüzde korkmayın. Yeşil nokta kameranızı kullandığınızı gösterir. Turuncu nokta ise mikrofonunuzun açık olduğu anlamına gelir. Örneğin TikTok uygulaması arka planda çalışıyorsa, pasif olarak hem kameranızı hem de mikrofonunuzu kullanır ve noktalar da bunu işaret eder. Böylece şarj ömrünü kontrol etmenize yardımcı olur. iPhone'unuzun sesinin daha yüksek çıkmasını istiyorsanız sırayla ayarlara ve müziğe girin. Burada Equalizer bulun. Menüde E Q yazacaktır. Geç vakit adlı seçenek ses seviyesini yüzde yirmi daha yüksek yapacaktır. Kişi listenizden istediğiniz herhangi biri için özel titreşim oluşturabilirsiniz. Bunun için ayarlara girip sesleri açın ve zil sesi ayarlarına tıklayın. Genellikle burada varsayılan titreşim seçilidir. Fakat biraz daha aşağı inerseniz özel titreşim sekmesini görürsünüz. Burada dilediğiniz ritmi dokunarak belirleyin ve istediğiniz kişiye atayın. Kişiselleştirilmiş titreşim yeterli gelmediyse ve hala büyük annenizden gelen aramaları kaçırıyorsanız flash ışığını özelleştirin. Bunu etkinleştirerek gelen çağrılar için ek bir bildirim oluşturmuş olursunuz. Genel ayarlara gidin, erişebilirlik menüsünü açıp ses ve görsel sekmesine girin. Buradan uyarılar için L E D flash'ı etkinleştirin. Artık hiçbir çağrıyı kaçırmayacaksınız. Eğer boşluk tuşuna basıp kaydırırsanız bir imleç belirecektir. Böylece herhangi bir imla hatası yaptığınızda ya da düzeltmek istediğiniz bir yer olduğunda metnin içinde rahatlıkla gezinebilirsiniz. Çok uzun bir metin yazdıysanız ama sonra vazgeçip silmeye karar verdiyseniz tek yapmanız gereken telefonunuzu sallamak. Yazdığınızı geri almak için telefonunuzu sağa sola sallayın. Birden fazla ikon seçmeniz gerektiğinde önce birine basılı tutun ve ardından diğer parmağınızla diğerlerini ekleyin. Ancak eğer iPhone altı veya daha eski bir telefona sahipseniz bu özellik çalışmayacaktır. Yeni iPhone'ların çok kullanışlı bir özelliği var. Bu özellik sayesinde istediğiniz uygulamalar arasında kolayca geçiş yapabilirsiniz. Ekranınızın altındaki çizgi kısmına bakın. Burayı sağa ve sola kaydırarak ihtiyacınız olan uygulamayı bulabilirsiniz. Artık ana ekran tuşuna iki kere tıklamanıza gerek yok. Siz de benim gibi sevdiğiniz şarkıları dinlerken ya da YouTube'dan bir şeyler izlerken uyuyakalıyorsanız, saati açın, sayaca dokunun ve sayaç bitinceyi seçin. Aşağı kaydırın ve sayaç bitince tuşuna basın. Bu özellik sayesinde medya oynatan tüm uygulamaları, hatta YouTube'u bile kapatabilirsiniz. Otomatik oynatma özelliği nedeniyle gecenin üçünde karşınıza çıkan yüksek sesli bir video yüzünden artık uykunuz bölünmeyecek. Hepimiz mesajlaşma uygulamalarına alıştık fakat iMessage'da oldukça eğlenceli. Gönder tuşuna basın ve mesajınıza farklı efektler ekleyin. Baloncuk sekmesinde dört özellik karşınıza çıkacak. Görünmez mürekkep sayesinde mesajınız parmakla kaydırılmadığı sürece okunmaz olacaktır. Fakat sağdan sola kaydırarak görünür hale getirebilirsiniz. Hafifçe efektiyle harfler başlangıçta küçük duracak ama zamanla büyüyeceklerdir. Şiddetli efektiyle ise durum tam tersi olacaktır.
Metniniz başlangıçta çok büyük görünecek ancak birkaç saniye içinde normale dönecektir. Çarpma efektinin ise adı üstünde. Mesajınız ekrana çarpacaktır. Sağdaki ekran efektleri tuşuna basın. O da hayli eğlencelidir. Örneğin yankı efekti sayesinde arkadaşlarınızı yankılanan mesajınızla darlayabilirsiniz. Daha farklı efektler için sağa kaydırın. Aralarından biri mutlaka hoşunuza gidecektir. Ayrıca iPhone'ların farklı font boyutları bulunur. Fontunuzu büyütmek ya da küçültmek isterseniz ayarlardan ekran ve parlaklık menüsüne girin. Burada metin puntosuna tıklayarak istediğiniz boyutu seçin. Selfie çekmek isterseniz bunu sadece ses açma tuşuyla değil, kulaklığınızdaki tuşa basarak da yapabilirsiniz. Bu ipucu her ne kadar iPhone'lar için olsa da birçok Android telefonda da işe yarıyor. Ancak genellikle orijinal kulaklıklarda yapılabildiğini hatırlatalım. iPhone'ların şarj ömrü çok iyi olmasa da fotoğraf kalitesi konusunda herkesi geride bırakıyorlar. Kamera ayarlarından ızgaraları açın. Genel ayarlara girip kamerayı seçin ve ızgaraları etkinleştirin. Bu sayede daha iyi fotoğraf kompozisyonları elde edebilirsiniz. Tek elle yazmayı seviyorsanız muhtemelen doğru klavyeyi seçmenizin vakti gelmiştir. Klavyeniz açıkken sol alttaki dünya simgesine basılı tutun. Burada karşınıza üç klavye çıkacaktır. İşareti sol tarafta olan klavyeyi seçerseniz sol elle, ortadakini seçerseniz iki elle, sağ taraftakini seçerseniz de sağ elle rahatça yazabilirsiniz. Uzun ve romantik notlar yazmayı seviyorsanız ama bunları kimsenin görmesini istemiyorsanız notlarınıza şifre koyabilirsiniz. iPhone modelinize göre bunu yapmanın iki farklı yolu vardır. iPhone altı için sağdan sola kaydırın. Karşınıza üç simge çıkacaktır. Kilit, klasör ve çöp kutusu. Notunuzu beğenmezseniz çöp kutusunu kullanın. Ve meraklı gözlerden korumak için de kilidi kullanın. Şifreyi atayın ama hatırlayacağınızdan emin olun. Onu silemezsiniz. Bu işe yaramazsa notun üzerine basılı tutarak açılır menüden şifre koyabilirsiniz. Artık kimse gecenin bir yarısı yazdığınız romantik notlarınızı okuyamayacak. Yeni iPhone modelleri harika özellikler barındırıyor. Artık tüm tarayıcı sayfasının ekran görüntüsünü tek dosya halinde alabilirsiniz. Bunun için ses açma tuşuyla güç tuşuna aynı anda basmalısınız. Bir şeyler okurken bulmanız gereken bir anahtar kelime varsa, arama çubuğuna dilediğiniz kelimeyi yazın. Daha sonra karşınıza üç seçenek çıkacak. Google araması, yer imleri ve geçmiş ve bu sayfada ara. Sonuncuya dokunun. Aradığınız kelime sarı renkte aydınlanacaktır. Aşağı ve yukarı yön tuşlarıyla ilgili kelimelerin arasında kolayca gezinebilirsiniz.
Arada sırada iPhone'unuzun RAM'ini yenilemeyi unutmayın. Böylece cihazınız daha iyi ve hızlı çalışır. Bunun için biraz derinlere inmeniz gerekiyor. Ayarlar, erişebilirlik, dokunma adımlarını izleyip Assistive Touch'ı açın. Sonra ise önce ses açmaya, sonra ses kısmaya ve son olarak da güç tuşuna basın. Burada gücü kapat sekmesini göreceksiniz. Assistive Touch'a basın ve ana ekran tuşuna basılı tutun. Artık RAM'iniz yenilendi. Daha sonra şifrenizi girmenizi isterse her şeyi doğru yaptınız demektir. Assistive Touch sayesinde sekmelere yeni fonksiyonlar ekleyebilirsiniz. Bunun için sırasıyla ayarlar, erişebilirlik ve Assistive Touch adımlarını izleyin. Burada en üst menüyü özelleştire dokunarak yenilerini ekleyebilirsiniz. Ben çift dokunuşla ekran görüntüsü almayı seçtim. Çünkü bunu güç tuşu ve ana ekran tuşuna basarak yapmak oldukça zor geliyordu. Artık sadece çift dokunuşla ekran görüntüsü alabiliyorum. iPhone sahiplerinin Q R kodlarını okumak için harici bir uygulamaya ihtiyaçları yoktur. Çünkü tüm iPhone telefonlarda bu özellik vardır. Kameranızı açın ve kodu okutun. Ardından yeni pencerede açılan ekranı göreceksiniz. Bu pencereye tıklarsanız doğrudan Q R kodunun yönlendirildiği adrese gidersiniz. Bu işe yaramazsa kamera ayarlarından Q R kodlarını tara özelliğini etkinleştirin. Alarm sesiniz yerine istediğiniz herhangi bir şarkıyı çalabilirsiniz. Alarmlara gidin ve üst köşede yer alan düzenleyi seçin. Dilediğiniz saati ayarladıktan sonra melodisini değiştirin. Ses sekmesinden bir parça seçine tıklayın ve kütüphanenizden istediğinizi seçin. Ancak şimdiden söyleyeyim, en sevdiğiniz şarkıyı alarm olarak kullanırsanız birkaç günün ardından kabusunuz olabilir. iPhone sahiplerinin en sık karşılaştığı sorunlardan biri hafızanın dolmasıdır. Tüm fotoğrafları silseniz bile yeterli yer yoktur. Ayarlara gidin, genel sekmesine tıklayın ve iPhone saklama alanını açın. Burada sildiğiniz fotoğrafların gerçekten silinip silinmediğini kontrol edin. Mesajlarınızın da yüksek boyutlu dosyalar barındırabileceğini unutmayın. Bu nedenle mesajların ne kadar süre saklanacağını seçseniz iyi olur. Ayarlardan mesajlara girin ve mesajları tut sekmesini açın. Burada varsayılan olarak sonsuza dek seçilidir. Fakat bunu bir sene hatta otuz güne kadar düşürebilirsiniz. Birçok belgeyi imzalamanız gerekiyorsa bu ipucu sayesinde çıktı almadan ya da tarama yapmadan kolayca çözüme ulaşabilirsiniz. İmzalamak istediğiniz belgenin ekran görüntüsünü alın ve sonra düzenlemeye başlayın. Sağ alt köşedeki artı simgesine tıklayıp imzayı seçin. Belgeyi parmağınızla imzalayın ve tamam tuşuna basarak değişiklikleri kaydedin. Hepsi bu kadar.